Voltrix Beyblade kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle Dark Bull evrim geçirseydi, yani Metal Fury'deki gibi bir yıldız parçacığı alsaydı nasıl olurdu onu bakacağız. Onu oluşturacağız. Hazırsanız başlayalım. Dark Bull normalde ve Dark Metal'i olan bir Beyblade. Altı bende yok. Altını mecbur böyle bir şey koymak zorunda kalmıştım. Yani onun altını bulabilirsem alacağım. Altından yok. Yani Spin Track ve performans ucu serideki gibi değil. Onlardan bulursam alacağım ama ben şimdilik göstermeler olaraktan Dark Bull'un tipini göstereceğim. Bu Dark Bull böyle bir Beyblade iken onu böyle bir Beyblade yapacağız. Yani Metal Fury'de olsaydı böyle bir kombosu olurdu. Yani L-Drago'nun Spin Track ve performans ucunda olurdu. Yani FD veya FS olması lazımdı bunun adı. FD veya FS olurdu ve bileşim çemberi yani demiri Striker gibi olurdu. Blitz yani Blitz Striker gibi olurdu. Mod değiştirebilirdi falan. Blitz bir şey olurdu. Blitz bir Bull olurdu. Blitz Bull FD kombomuzun adı. FD FS olması lazım. Bilmiyorum hangisiydi bu, unuttum. Hadi biz FS diyelim. Bileşim çemberini tempodaki gibi yapmak istedim. Yani temponun bileşim çemberini yapmak istedim. Daha bir güzel durdu. Daha bir hoş çarptı gözüme. Facebolt zaten aynı. Bull. Şimdi buna bir güç testi yapacağız. Bu 4 tane rakibiyle kapıştıracağız. Hazırsanız kombomuzu test etmeye başlayalım. Blitz Bull'un rakipleri Storm Pegasus, Dark Bull, Ray Striker, Flash Sagittario ve Proto Nemesis olacak. 5 tane fight izleyeceğiz. Hani duruma göre 3 fight yapılacak. Zaten ikisini alırsa 3. fight'a gerek kalmayacak. Önden Proto Nemesis'i atmayacağım. Önden Pegasus'la başlayacak. Dark Bull'a gidecek. Striker, Sagittario ve Proto Nemesis olacak. Hazırsanız başlayalım. Önden Bull'u atacağım. Sonra Storm Pegasus attık. Kıran kırana gidiyorlar. Bull 1-0 önde. Şimdi ikinci tur. Pegasus'u mahvetti. 2-0 öne geçti. Şimdi rakibi asıl gerçek hali olan Dark Bull olacak. Bull'umuz çok güçlü olduğu için onu yine önden atacağım. Ardından Dark Bull atacağım.
Bakalım orijinal haline karşı ne yapacak? Yalpalıyor. Bakalım Dark Bull'u yenebilecek mi? Dark Bull ilk maçını kazanıyor ve 1-0 öne geçti. Ben Blitz Bull'u attık. Şimdi Dark Bull atacağız. Normalde Dark Bull'un da metali güçlü. Bu Blitz metali de çok güçlü. Bir de L-Drago'nun Spin Track'ini taktık. Oradan da çok güzel güç aldı. Yapıştırıyor adeta sahada dolanan boğalar gibi. Ve skoru 1-1'e getirmeyi başardı. Şimdi son maç. Üçüncü ve son maç. Tek vuruşta sağ dışına attı. Blitz Bull Dark Wolf'u yendi. Pardon, Dark Bull'u yendi. Şimdiki rakibi Striker. Önden yine Blitz Bull atacağım. Sonra Striker atacağım. Striker bu arada Hasbro marka Striker. Striker dönüyor, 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 dönüyor. Sonunda vurdu. Bull da atağa kalkıyor ama denk getiremiyor. Kim kimden yerse artık. Striker 1-0 öne geçti. Üzerinden yine Blitz Bull'u salacağız. Şimdi Ray Striker atacağım. Sahayı ve sahanın yeni açısını beğendiyseniz onu yorumlarda belirtin. Ona göre bir düzenleme yapalım. Sahamız yeni. Yeni bir saha aldım. Hepiniz bu tarz bir saha istemiştiniz yorumlarda. Yani önceki sahayı beğenmemiştiniz. Koydu. Tamam. Skor 1-1'e indi. Şimdi son maç. Ben Blitz Bull'u attım. Bir de Striker'ı saldım. Kendi kendine, kendi eksenlerinde dönüyorlar. Hala vuruş yok. Striker'dan bir vuruş geldi. Bull. Bull da vuruyor. Kıl payı farkla Bull kazandı ve sıradaki rakibi Sagittario olacak. Önden yine Bull'u atacağım. Bir de şuraya da bir Flash Sagittario attık.
Kombomuzu çok beğendiyseniz yorumlarda belirtin ve başka combo önerileri yapmamı istiyorsanız onu da yorumlarda belirtin. Ona göre bir combo yapayım. Berabere. Yani ben berabere diye gördüm. Yorumlarda yanlışım varsa düzeltirsiniz. Ben berabere diye görmüştüm. O yüzden ikinci maça geçecek. Şimdi başlayalım tekrardan. Ben yine Bull'u attım. Sagittario neredesin? Sagittario'yu da aldık. Bull vahşi bir boğa gibi saldırıyor. Şimdi alttan vurmaya çalışıyor ama bakalım alttan vurabilecek mi? Sagittario'nun boy avantajı çok iyi. Bull yenildi. 1-0 Sagittario önde. Yine Bull'u atacağım. Önden Bull. Sonra Sagittario atacağım. Sagittario gitti gidiyor. Kıl payı farkla Bull skoru 1-1'e getirdi. Şimdi son maç. Önden yine Bull'u atacağım. Önden Bull'u attım. Ardından da Flash Sagittario. Flash Sagittario yalpaladı. Yalpalamaya devam ediyor. Bull son darbe ve skoru 2-1'e getiriyor ve son rakip olan Nemesis'e karşı olacak. Önden yine Bull'u atacağım. Sonra Nemesis atacağım. Proto Nemesis. İşte çok güçlü, çok sağlam Beyblade'ler. Bull 1-0 geriye düştü. Şimdi ikinci maç. Bull'u attık. Ve Nemesis atıyoruz. Bull skoru 1-1'e getirdi. Skor 1-1 ve son fight'ımıza geçiyoruz. Önden yine Bull'u atacağım. Önden Bull'u attık. Nemesis atacağım şimdi şu tarafa. Bakalım Bull kazanabilecek mi? Pek kazanacak gibi durmuyor ama bakalım. Galiba tek yenilgisi Nemesis'e karşı olacak. Kıl payı farkla Nemesis kazanıyor ve mücadele burada bitiyor. Evet arkadaşlar, burada Blitzwolf FS kombomuzu yaptık. İstediğiniz bir combo varsa onu yorumlarda belirtin. Onu da yapalım, onu da çekelim. Onu da test edelim. Bunu yorumlarda belirtin, çok önemli. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. İyi eğlenceler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.